Evet, hepimiz cenneti istiyoruz. Hepimiz. Mahmut Hocam'dan başlasak abime kadar herkes cenneti istiyor. Evet. Vallahi şu kafelerdeki gençlere gitsek onlar da cenneti istiyor. Onlar da cenneti istiyor.
Dünya cenneti mi, ahiret mi?
Herkes hem dünya hem ahiret cennetini istiyor. Herkes istiyor. Neden? Çünkü bu toplumda herkesin kalbine, gönlüne, ruhuna bir nebze de olsa o ebedi cennetin arzusuna sebep olacak o minik tohum atılmış. O iman tohumu atılmış. Ama hiçbir tanesi dünya cennetinin aile hayatından geçtiğinin farkında değil. Hocam ben evlenmek istemiyorum diyor. Niye evleneyim ki diyor. Bak nikahın önünü kapattılar. Kapattılar yani. Niye evleneyim ki? Bak biz babalara, özellikle biz babalara ve ardından annelere çok vazife düşüyor. Benim babam gibi bir evlilik istemiyorum. Annem gibi bir kadın istemiyorum. Annem gibi bana eş olacak. Ama şu bir gerçek ki her delikanlı, her hanım kız hayatında bir model aldığı kişi vardır. İlk modeli annesidir, babasıdır. Bir kız annesi ya da babasına evlendiğinde böyle bir babam olsun. Ya da Allah korusun ya böyle bir babam olmasın. Böyle bir annem olmasın. Ya da böyle bir annem olsun. Herkes bunu arıyor. Biz yetişkinler bile evlendiğimizin ilk zamanlarında, ilk birkaç yılında annemizin elinin lezzetini bulamadığımız için ya ben acaba yanlış bir evlilik mi yaptım? Annem gibi temiz bir kadınla evlenemedim diye acaba yanlış bir evlilik mi yaptım? Annem çok titizdi ya. Annemin her tarafında bir temizlik vardı. Annem titizdi, annem düzenliydi. Yahu benim elbiselerim hiç bu şekilde annemin yaptığı gibi ütülenip gardırob'a konulmadı diye evliliğinden şikayet eden birçok genç var. Ve birkaç yıl sürüyor. Sonra yavaş yavaş artık ona alışıyor. Ya da babası gibi düzenli evine gelip giden bir adamla karşılaşamıyor. Böyle bir beklentisi vardı. Böyle bir beklentisi vardı. Babam camiye giderdi, eşim de camiye gidecek. Eşi caminin yolunu bilmiyor ki. Hüsrana uğradı kızımız.
Babası sabah belli bir saatte çıkar, akşam belirli bir saatte evine gelen, eviyle meşgul olan bir beyefendiydi. Ama eşi akşam geldiğinde işten önce arkadaşlarına uğrar, kahveye gider, kafeye gider, sokakta oturur, parka gider, arkadaşlarına takılır, gece 11'de evine gelir. Eyvah, ben yanlış bir evlilik yaptım. Şimdi bu evlilik işte cehennem tohumuna vesile oluyor. Şimdi buna alışamayan bir hanım kız, buna alışamayan bir delikanlı sizce o evden huzur bulabilir mi?